Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Muharrem ayının son günlerindeyiz. Ben de aşure yapıp sizlerle paylaşmak istedim. Biliyorsunuz mutfağında aşure kaynayan evlerin bereketi hiç eksik olmaz. Dilerim hepinizin evinde bol bereket, keyif, mutluluk ve en önemlisi de sağlık olsun. Keyifli seyirler diliyorum. Hepinize şimdiden afiyet olsun. Bol malzemeli harika bir aşure yapacağız. Ben ölçülerimizi üstünkörü veriyorum. Net ölçülerimizi aşuremiz bittikten sonra açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Burada bir su bardağı fasulyem var. Bir su bardağı çiğ bademim var. Bir su bardağı nohutum var. O haşlanmış vaziyette, daha önce haşlamıştım. Burada yine iki su bardağı aşurelik buğdayım var. Çoğu yerde yarma denir. Benim memleketim Eskişehir'de göce denir. Burada bir buçuk su bardağı sütüm var. Bir tane kabuk tarçınım var. Yarım çay bardağı gül suyum var. Bir tatlı kaşığı karanfili suya koydum. Suyunu kullanacağım. Rengini karartmasın diye içine atmayacağım. Bir portakal ve bir elmam var. Portakalın kabuklarını ve suyunu kullanacağım. Yine bir su bardağı cevizim, bir çay bardağı kuş üzümü, yarım çay bardağı pirinç, bir çay bardağı sarı kuru üzüm, yarım çay bardağı dolmalık fıstık, bir su bardağı kayısım var. Bir çorba kaşığı nişastam, üzerini süslemek içinse susam, antep fıstığı, Hindistan cevizi. Yine tatlımızın olmazsa olmazı bir tutam tuzumuz var. Burada iki su bardağı şekerim var. Kuru fasulyemizi ve aşurelik buğdayımızı akşamdan ıslatıyoruz. Sabahleyin kaynatmak ve haşlamak üzere. Nohutum zaten haşlanmış vaziyette, onu ayrı tutuyorum. Bademlerimi de yine akşamdan suya koyacağım. Sabaha kabukları rahat soyulsun diye. Pişme esnasında da aşuremiz kaynarken kayısımızı, üzümümüzü yine sıcak suya koyacağız ve şişmesini sağlayacağız. Zaten yapım aşamalarını hep birlikte görüyor olacağız. Akşamdan ıslattığım buğdayım sabaha kadar sarı su salmış. O sarı suyunu döktüm. Daha sonra güzelce yıkadım. Şimdi tencereme alıyorum ve üzerini kapatacak kadar su ekliyorum. Kaynamaya bırakıyoruz. Buğdayımız haşlanırken hemen yanında fasulyeyi de aynı şekilde üzerini örtecek şekilde suyla kapatıp ocağa aldım. Aynı anda kaynamaya bıraktım. Eğer nohutunuz da haşlanmış değilse onu da lütfen aynı şekilde üzerini örtecek kadar suyla kapatıp isterseniz düdüklüde isterseniz tencerede pişirebilirsiniz. Benim nohutum haşlanmıştı.
Buğdayımız ve fasulyemiz pişerken biz de diğer hazırlıklarımızı yapalım. Kuş üzümünün üzerine de şöyle sıcak su gezdiriyorum. Aynı zamanda üzümümün de kaynar su gezdirdim ve bekletiyorum. Şişmelerini sağlayacağım. Akşamdan sıcak suya koyduğum bademlerim de bu şekilde kabukları şişmiş. Şimdi onu tekrar yıkayacağım. Sarı suyu gitsin ve kabuklarını soyacağız bunların da. Bademlerimizi kavuruyoruz. Yağsız bir tavaya aldık. Çiğ de koyabilirsiniz ama böyle daha güzel oluyor. Biraz da susam kavurduk. Fıstıklarımı da şöyle güzelce kavurdum. Güzelce yıkayıp sirkeli suda beklettiğim portakalımı şimdi rendeliyorum. Sıra geldi kayısılarımızı hazırlamaya. Cevizlerimi de yaklaşık iki dakika kadar mikrodalgada tuttum. Daha gevrek, kıtır kıtır oldular. Şimdi üzerini süslemek için bir kısmını ayıracağım, bir kısmını da içine doğrayacağım. Haşlanmış olan bütün malzemelerimizi tencereye aldım. Hepsi yumuşadı. Şimdi çok fazla zedelemeden sularını ekleyeceğim. Toplamda iki buçuk kilo su ekledim. Piştikten sonra bakacağız yeterli mi, eksik mi? Pişmeye başladıkça kıvamını göreceğiz. Kayısılarımı, doğradığım kayısılarımı ekliyorum. Portakal rendelemiştim, onun kabuğunu ekliyorum. Suda beklettiğim sarı üzümlerimi de ekliyorum. Kuş üzümlerimi yine suda bekletmiştim, ekliyorum. Küçük küçük doğradığım elmalarımı ekledim. Daha şimdiden mis gibi kokmaya başladı. Allah hepimizin evine bereket versin. Şu şekilde karanfil suyu hazırlamıştım. Akşamdan karanfilleri suyun içine koydum. Şimdi karanfillerini alacağım, suyunu içine ekleyeceğim.
Bir tane de çubuk tarçın atıyorum. Piştikten sonra alacağım onu içinden. Toz tarçın kullanmıyorum, rengini koyulaştırmasın diye. Yarım çay bardağı pirincim vardı, onu ekliyorum. Şekerimizi de ekledikten sonra şöyle bir parça da tuz ekliyorum. Hem tatlıların olmazsa olmazı hem de aşurenin içine bereket versin diye. Süslemek için ayırdığım dolmalık fıstıklarımdan şöyle bir çorba kaşığı da içine ekliyorum. Burada bir kaşık nişastamız var. Böyle yarım bardak su ekledim. Yarım su bardağı. Güzelce eritiyorum. Biraz daha kıvamlı ve bağlayıcı olması için aşuremizi ekleyeceğiz. Kaynayan aşuremize nişastamızı ekledik. Bu arada aşuremize portakal suyu ve süt eklediğim sahneleri maalesef kamera çekmemiş. iki buçuk su bardağı şeker, bir buçuk bardak süt ile bir portakalın suyunu da ekledim bu arada ben. Ve en sonda gül suyu ekliyoruz. Yarım çay bardağı gül suyu ekledim. Tadına bakacağım. Eğer azsa eklerim yine. Mutfağa dolan kokuyu anlatmamın imkanı yok. Portakal suları, gül suları, karanfil suları. İnmesine yakın artık biraz da Hindistan cevizi ekleyeceğim. Üzerine de süsleyeceğiz ama içine de katmak istiyorum. Altını kapattıktan yaklaşık bir on dakika sonra şöyle bir bakıyorum. Gayet güzel olmuş. Kıvamı da böyle. Biraz daha soğudukça kendini çekecek. İçinden tarçın çubuğumuzu da aldık. Şimdi kaplara paylaştırıp süsleme vakti.
Hepinize şimdiden afiyet olsun.